Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Karcher'ın e, makinesiyle aracımızı yıkayacağız. Karcher'ın araç yıkama makinesi yüz seksen bar. E, Evren kardeşim sağ olsun. E, ara, benim aracı şöyle suyu tutsun, tozu pisliği atsın. Çıkış hızı yüz seksen bar. Oo. Makinamız burada. Köpük atma pompası da var. Onu da kullanacağız. Sesi bu kadar. Tazyiği bayağı güzel ha. yüz seksen barda. Ağzına çıkışı yüz seksen bar. Of of of. Vallahi güzel. Makine sesi çok çok aşırı yüksek değil. Çıkışı çok güzel. Tabanca da çok fazla geri tepmiyor. Tozu pisliği gidiyor araba. Vallahi Evren kardeşim her tarafını yıkıyor arabanın ha. Sonra şampuan hazırlamasını yapacağız. Makine efso. Şu an iki buçuk dakikada araba sudan geçti ha. Onu söyleyeyim sizlere. Komple temizlendi. Tozu pisliği attı en azından. Bayağı güzel tozunu aldı. iki dakikada tozunu temizledik. Şimdi şeyi ayarlayalım, pompayı. Şeyi çok güzel. Ha, o kafa çıkıyor. Sonra o başlığı takacağız değil mi? İçinde şampuan var mı?
Var.
Onun içinde varmış. Ben şampuan da ayarlamıştım ama bakalım nasıl bir şey yapacak. Bu set olarak değil mi geliyor bu şampuan kutusu beraberinde?
Hı, yok. Şampuan kutusunu ayrıyetten alıyorsun.
Ayetten mi alınıyor?
Hı hı. Bu biraz sıkışık olduğu için.
Uğraştırıyor mu diyorsun?
Heh. Şu an bakalım şampuan nasıl. Buradan da ayarı var. Şampuan moduna getirin herhalde, değil mi? Oo, köpüğe bak köpüğe. Yavrum. Hakikaten efsane köpük atıyor. Ben bayağı beğendim. Ben de sizlerle beraber ilk defa görüyorum arkadaşlar bu Karcher'ın bu şeyini. Adam şampuan resmen şey yapıyor ya. Ama hemen bitiriyor ha. Şampuan hemen azalıyor. Şampuan hemen bitiriyor. Vay vay vay. Oh, koku da güzelmiş. Şampuan kokusu da güzel. Acaba güncel fiyatı şu an kaç para bilmiyorum. Karcher'ın hangi serisi diye geçiyor arkadaşım bu?
altı. K altı.
Kar K altı mı?
Hı hı.
Karcher K altı. Ee, herhalde siz yaklaşık bir ay oldu makine alalı. on dört on beş lira civarındaydı. Şimdi şu an internette kaç para bilmiyorum ama arkadaşlar efsane iş görüyor. Kapının önünde iki üç tane aracınız varsa babanızın, eşinizin, dostunuzun bir tane makine almak, arabayı yıkamaktan daha ucuza gelir zamanla. Hem kendiniz oylanmış olursunuz. Ma makine güzel, hoşuma gitti. Şapkayı tekrar taktık. Sen memnun musun kardeşim bundan?
Tabii tabii biz ama yıkamacı değiliz.
Yıkamacı olmadığınızı biliyoruz.
Kendi araçlarımızı yıkıyoruz.
Takipçilerim de biliyor. Takipçilerim de biliyor.
Kış boya parlatma, ultra koruma yapan yapılan araçları yıkıyoruz.
Evet, buraya geldiği zaman e, ultra koruma yapılan araçlar Refleks Otogaraj'da önce yıkamadan geçiyor. Daha sonra o işlemler yapılıyor. Çünkü kil temizliği falan yapılması lazım. E, arabaların üzerinde e, bir yıkama cihazı buraya lazımdı. O da alındı. E, güzel bir şekilde araçları temizledikten sonra o işlemi yapıyor. Normalde burası oto yıkama dükkanı değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O da bizim şeyler şampuandan.
Senin şampuanı da bir denemiş olalım.
Evet, şampuan güzel ya.
Şöyle çok kirli olduğu için araba şöyle.
Ha, bir şeyinden geçebiliriz hafifçe. Arkadaşlar beş dakikada arabanın dışı bitiyor ya, beş altı dakika içinde. Tabi burada e, profesyonel bir el de değiyor arabaya. Çünkü arkadaşlar e, bu işin uzman oldukları için normal bir yıkayıcı, yıkamacıdan daha hızlı bir şekilde araba yıkıyorlar. Çünkü burada devamlı bir araç kaplama işlemi var. Arabanın temiz bir şekilde yapılması, çok daha temiz yıkanması gerekiyor. Biraz hassas hassasiyet gösteriliyor. Burada şu an şu hızda bile normal yıkamacıdan çok çok daha iyi bir şekilde arabayı yıkıyorlar. Ben size söyleyeyim. Allah güzel. Köpüğünü de bayağı beğendik. Biz şimdi bu arabanı durulayacağız. Arabayı duruladıktan sonra arkadaşlar Arabayı durulayacağız. Ondan sonra arabanın biraz da içini içini ben temizlerim. Arabamız da bu sayede hem yıkanmış oldu. Evren kardeşim, senin de ellerine kollarına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Arkadaşlar araç kaplama, cam filmi isterseniz Refleks Otogarajı tercih edebilirsiniz. Pendik şehrinde haberiniz olsun, İstanbul. Otomobil Kutu kanalını beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.